Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, kolektife bir açılım yapacağım. İzleyenin niyetine e, inşallah güzel şeyler çıksın, güzellikler yaşayalım arkadaşlar. E, dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan lütfen mesaj atarak bana ulaşın. Ben size dönüş yapıyorum. Birlikte randevu saatine karar veriyoruz. Özel açılımlar ücretlidir, belirtmek istiyorum. Ee, evet arkadaşlar, şöyle bir niyetlenin bakalım. İzleyenin niyetine, bugünün niyetine şöyle bir, evet. Evet, görebildiğiniz kadar fincanın içini gösterelim. Koskocaman bir boğa var burada, gördünüz mü arkadaşlar? Koskocaman bir boğa, e, fakat arka ayakları yok. Arka ayakları yok. Büyük işlere girişeceksiniz inşallah. E, büyük işlere girişeceksiniz fakat tamamlanmaya çalışıyorsunuz. Maddi manevi e, korkularınız, kaygılarınız olabilir. E, ama iş güzel, iş büyük. Böyle bir e, çalışma içine girebilirsiniz. Ördeğin kafası kopmuş arkadaşlar. Bu da yapacağınız işte başarıyı gösterir. Zorlu bir mücadeledeyim fakat ben bunu başaracağım. Bakın, e, niyetlenmek başarıya götürür. Mücadele etmek daha çok bir adım daha attırır. Kararlılık en önemlisi. Kararınız net olsun. Hedefiniz belli olsun. Arkadaşlar, hedef belli değilse kesinlikle dağılırsınız yolda giderken. O yüzden bir hedef koyun kendinize. Şu işi yapmak istiyorum, şunu alacağım, bunu yapacağım gibi gibi. Böyle bir hedef belirleyin kendinize. Evet. Birinin başarısıyla mutlu olacaksınız. Yakınlarınızdan biri olabilir. Onun yaşadığı belki bir sınava girecek, çok başarılı olacak. Bir işe girecek belki. Onun başarısıyla siz de mutlu olacaksınız. Bu yakınlarınızdan biri arkadaşlar. Evet. Dört kişisiniz. Ev içerisinde dört kişi gösteriyor. Dört kişi birbirini itecek bütün hal ve hareketler var arkadaşlar. Hiç kimse birbirini anlamıyor. Ee, özellikle bir kişi İçinizde bir kişi marjinal bir kişilik böyle dışarıdan sizi seyrediyor gibi. Üçünüz bir olup belki karşı taraf mı sizsiniz ya da o üç kişinin arasında olan mı sizsiniz, kendi kararınızı verin. Fakat bir kişiyi böyle bir öteleyip irdeleyip çok eleştiri yapıyorsunuz arkadaşlar. Eleştiri yapınca sizden daha fazla bir uzaklaşıyor. Onu çözemiyorsunuz. Çözmek için e, birazcık daha diyalogları sıkı tutun, yani sıcak davranın. Evet. Bir köprü üzerinden geçeceksiniz arkadaşlar. Bir köprü üzerinden geçiş. Artık e, bu e, Galata Köprüsü mü? Fatih Sultan Mehmet Köprüsü mü? Malabadi Köprüsü mü? Onu siz kendinize göre karar verin ama böyle bir yolculuk var. Bir köprü geçme var. Bir de köprüyü geçmek sıkıntıyı atlamak anlamındadır. İnşallah arkadaşlar bir sıkıntıyı atlatacaksınız. Ee, lütfen bana mesajlarda da yazın, olanı biteni okuyorum mutlaka. Ee, sakın aklınıza gelmesin yazıyorum ama okumuyordur gibi. Kesinlikle hepsini okumaya çalışıyorum. Ee, özel randevulardan, e, seanslardan vakit buldukça. Evet. İki kişinin başına vura vura birbirlerine mi yaklaştıracaksınız, sebep mi olacaksınız, kendinize gelin der gibi e, lafınızla, sözünüzle o insanları birleştireceksiniz arkadaşlar. Yakınlarınızda bu bir komşu da olabilir. İkisinin arasında diyalogda bir sıkıntı, yuvalarını dağıtmak istiyorlardır. Birilerinin arasını yapabilirsiniz. Böyle bir durum var dostlarım. Sıralı bir çıkış var, sıralı bir yere gidiş ve gittiğiniz yolda bakın. Şöyle göstereyim. Kişiler dizilmiş, gittiğiniz yerde e, bir nasıl diyeyim, kız istemeye mi gidiyorsunuz, düğüne mi, nişana mı, e, hayırlı bir iş için gidildiği belli. Ama sıralı bir sürü insan dizilmiş tesbih gibi böyle bir dışarıya gideceksiniz ve gittiğiniz yerde de bir mutluluk, bir mutlu olay var orada. İnşallah güzellikler e, yaşayın arkadaşlar. İş yerinizde içinize attığınız bir durum mu var arkadaşlar? Çalıştığınız iş ortamı olur bu. Kendinize ait işte olabilir ya da bir başkasının yanında çalışıyor da olabilirsiniz. Kişiler arasındaki problemler sizi geriyor. İzleyici durumdasınız. Pek katılmak istemiyorsunuz. Ee, ama olaya vakıfsınız. Yani olayın ne olup bittiğini, her şeyin farkındasınız. Kimin ne olduğunu tanıyorsunuz. Fakat ağzınızı açıp bir kelime edemiyorsunuz burada, onu gösteriyor.
Mantar çıkmış burada. Kendinizi bir koruma altına alacaksınız. Dikkatli olun diyor. Fincanınız sizi uyarıyor. Mantar var elinizde, dikkatli ol. Bakın belki zehirlenirsiniz. Belki de yerken çok mutlu olursunuz. Öyle değil mi? Hemen karşımıza çıkan bir insanı hayatımıza almayalım. Hemen ani kararlar vermeyelim. İleriki günleri düşünerek, ileriyi düşünerek hareket edelim. İnşallah arkadaşlar bu konuda da fincan sizi uyarıyor. Bomboşsunuz. Artık kafamı boşaltmak istiyorum. Sıkıntılardan arınmak istiyorum der gibi şöyle bir kalbiniz boşsa eşini bulacak. Bakın şurada bir boşluk var, gördünüz mü? Ee, ve kafamı boşaltmaya çalışıyorum diyorsunuz. Bomboş şöyle bir hayata bakışınız var. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi bilemiyorsunuz. Şaşkınlık. Gitsem gidilmiyor, kalsam kalınmıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. İş arıyorum, iş yok, iş bulamıyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şunu söyleyeyim. Kesinlikle e, bunu bir batıl inanç olarak görmeyin. E, fakat şöyle bir küçücük bir kilidi alın. Kilidi kapalıyken üzerine yedi ayetel kürsi, yedi İhlas, yedi Fatiha, yedi Nas, yedi Felak, yedi de Kafirün suresini okuyun abdestliyken. O kilidi de açın, dileklerinizi dileyin. İş yerinizin e, ya da evinizin en yüksek yerine asın. Ağzı açık ve anahtarı üstünde olsun arkadaşlar. Deniz varsa denize de atabilirsiniz ama deniz her yerde yok tabii ki. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Duaların gücüne inanacağız. İşiniz, rızkınız artsın. Görsel hafızanıza bunu kodlayın. Ee, <clears throat> arkadaşlar. Burada isminde S ya da Ş harfi var. Evet. Trabzon'un T'si, Sivas'ın S'si. Evet, beş gün sonra bu kişiyle alakalı bir haber alacağınızı gösteriyor. Evet. Urfa'nın U'su, Sivas'ın S'si, Trabzon'un T'si. Bu isimde olan kişiyle beş gün içerisinde yapacağınız görüşme sizin şöyle bir ayakta durmanızı sağlayacak. Bir beklenti içindesiniz ondan. Belki ilgi bekliyorsunuz, belki para bekliyorsunuz ama <coughs> pardon, böyle bir e, görüşme yapacaksınız. Önemli bir görüşmeniz var arkadaşlar.
Evet. Ayı çıkmış, ayı güç, kuvvet, iktidardır. Siyaset, siyasi bir kişiden, siyasetle uğraşan bir kişiden bir destek almayı gösterir. İnşallah arkadaşlar güçlü bir adamdan destek alacaksınız. Belki işinizle alakalı, belki farklı konular var. Böyle bir durum. Birilerinin oyununa mı geldiniz burada? Bilmediğiniz bir e, nasıl diyeyim, karanlık işlerin içine mi düşürdüler sizi? Onlarla mı e, cebelleşiyorsunuz? Böyle bir sorununuz mu var? Bir pervane girmiş de evi böyle allak bullak etmiş gibi böyle bir çevrilmiş, her şeyi bir karma karışık duruma getiriyor. Aman arkadaşlar, hiçbir yerlere imza falan atmayın. Mümkünse çok çok dikkatli olun bu aralar özellikle. Hatta bu konularla alakalı mahkeme olabilir. Mahkemeden alınacak güzel sonuçları gösteriyor. Lehinize işler. Aydınlık bir mahkeme var burada. Güvercinin tepesinde taç var. Bu kadar olur. Evlenecek, yuva kuracak ve o kraliçe ya da kral tacını giyeceksiniz arkadaşlar. Ee, şimdi beni izleyen bekar da olabilir, ikinci evliliğini yapmaya hazırlanan birisi de olabilir, fark etmez. Erkek bayan fark etmez. İnşallah sorumluluklar alacaksınız. Tabii ki evlilik bekarlığa benzemiyor. Sorumluluklar alacaksınız. Fakat o nikah tacını tepenize takacaksınız. Kısa bir yol var. Hiç hesapta yok aslında bu yol. Elinizde büyük bir valiz, büyük bir çantayla birlikte bir yola gidiş var arkadaşlar. Saksıda biri çiçek veriyor. Bakın buket çiçek değil bu. Saksıda çiçek vermesi köklenmek, büyümek, aile olmak, güçlenmeyi gösterir. İnşallah güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz ve kalbiniz havalarda uçuyor. Yaz geldi. Ee, yeni insanlar hayatınıza girebilir. Onu gösteriyor. Ankara'nın A'sı, Lüleburgaz'ın L'si ve Sivas'ın S'si isminde böyle bir kişiden alacağınız bir hediye paketi de isminde bu harfler olabilir. Ee, sevindirecek sizi. Böyle niçin hediye almıyor bana, niçin beni düşünmüyor mu acaba diyorsanız bu harfler varsa isminde inşallah hediyesiyle size yönelecek arkadaşlar. Ağzınız köpürmüş biriyle tartışmak istiyorsunuz. Böyle bir sen ne yapıyorsun? Ee, yanlış yapıyorsun bana, beni yanlış anladın, birilerinin dolduruşuna geliyorsun, aramızdaki arkadaşlığı bozma der gibi kendinizi savunabilirsiniz arkadaşlar.
Ve burada iki çocuk peşinizde civciv gibi sanki siz de öndesiniz bakın. Şöyle bir yerlere gidiş var, bir planlar kuruyorsunuz, kendinizce kararlar alıyorsunuz. Alacağınız karar ne olursa olsun sizi aydınlığa götürecek ve oh be diyeceksiniz. Tabii ki net, e, şöyle bir olayları masaya yatırın, düşünün. Fakat siz ne karar alırsanız alın sizin açınızdan hayra yoruyorum. Çünkü sizin de yaşanmışlıklarınız sizi yormuş ki yerde yürümüyorsunuz da sürünüyorsunuz gibi. Bir yorgunluk var bedende ve ruhta bir yorgunluk var. Yeni bir tanışma, birinin size doğru gelişi. Allah Allah. İnşallah e, arkadaşlar bekar olun da size gelsinler. E, şimdi çünkü arkada birisi daha var. Eşiniz olma ihtimali çok. Fakat o size arkasını dönmüş. İlgi yok, sevgi yok. Başka bir yerlerde lütfen mümkünse sevgiyi, mutluluğu aramayın. Bu yalan, sahte e, mutluluklara kanmayın lütfen. Allah korusun. Ve gözlerinizi kapatıyorsunuz. Görmek istemiyorum artık seni der gibi. Birine öyle bir tepkilisiniz ki bu illa e, sevgili ya da eş olmak e, durumunda değil. Hayatımızda bazen bir komşumuzla bile çok samimiyken birdenbire ilişkimiz kopa, kopabilir. Çok güzel bir dostluk, arkadaşlığımız vardır, kopabilir. Hayatımızdaki görevi bitmiştir, tamamlanmıştır ve gitmiştir. Bu kadar. Gözlerinizi birdenbire böyle bir kapatıyorsunuz arkadaşlar birilerine karşı. Onu gösteriyor. Şöyle bir de tabağınıza bakayım. Sonrasında tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Ee, bir de sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. üç yüz otuz dört videoyla yüz bin aboneye ulaştım arkadaşlar. Bu bir rekor. Ee, sayenizde oldu bu. Çok çok teşekkür ediyorum. O beğenen, abone olan parmaklarınız dert görmesin. Rabbim birinizi bin etsin inşallah. Beni onur ettiniz. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Bu sabah gözlerimi açtım ve yüz bin abone olduğumu gördüm. Ben mutlu oldum. Rabbim sizi de mutlu etsin inşallah. Şurada göğsünüz kabarıyor. Gördünüz mü? Bakın göğsünüz kabarmış. Gurur duyacağınız olaylar yaşayacaksınız. Harika. Kalbi gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Sevgiye açım, ilgiye açım. Sevgilimle aramda problem var. Buyurun. Harika. Sevgiliniz size doğru geliyor. Aradaki devasa büyüklükte. Bakın fal bakmaya gerek yok. Yani e, bunu herkes görebilir. Harika bir şey. Göğsünüz kabaracak.
Böyle bir kendinizle gurur duyacaksınız, bir havalara gireceksiniz. Hadi bakalım. Gelen kişinin arkasında gördünüz mü yıldızı? Arkadaşlar parmağımın altında yıldız var ve size e, sevgi, ilgi full maşallah ve kalp harika çıkmış. Çam ağacı gibi muradınız, güzel bir birliktelik, evliliğe giden ilişkiler olabilir. Dışarıya bir gözyaşları yapıyorsunuz. Dışarıda iki kişi var sanki, hasretsiniz. Bir kavuşum istiyorsunuz, dua ediyorsunuz. Allah'ım beni o kişiye kavuştur ya da nasıl diyeyim yavruma kavuştur, eşime kavuştur gibi gibi e, böyle bir durum var. İnşallah kendinizle gurur duyacak, mutlu olacaksınız arkadaşlar. Yani bu kadar olur. Çok çok güzel net çıkmış. Harika bir şey. Şöyle bir tarot açılımı da yapacağım sizler için. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. E, fakat yani şu gördüğünüz e, resmi de fal bakmaya gerek yok. Herkes görebilir, anlayabilir. Şimdi şöyle bir de tarota bakalım. Evet. Kardeşler arasında yaşanan bir problem mi var? Anne kaygılı ya da iki kardeşin bir erkek bir kız olma ihtimali çok yüksek. Problemleri mi var ki anne aralarındaki problem için üzülüyor? Bu da olabilir. E, kaygılı, çocuklarıyla alakalı kaygılı. Çok yüksek binalarda işiniz olacak arkadaşlar. Çok yüksek binalara girip çıkacaksınız. Belki öyle bir binaya işe gireceksiniz. Arkamdan bir kadınla bir adamın ne haltlar yediğini biliyorum aslında. Fakat abla sabrediyorum, yapacak bir şey yok. Zamanı geldi mi ben onlara gösteririm diyorsunuz. Evet, burada sevdiğinizle sevdiğinizi paylaşmak istemiyorsunuz kimseyle. Beni aldattı mı, aldatmadı mı, böyle bir ilişkisi var mı, yok mu gibi düşünceleri şu aklınızdan bir silin arkadaşlar. Eğer zaten birlikte olduğunuz kişinin başka biriyle ilişkisi varsa size sadece kenara çekilmek düşer. Yani gururumuzla kenara çekileceğiz. Yapacak bir şey yok. Ve e, burada yeni bir ofise geçme, yeni bir iş yerine geçme, belki aynı şirket bünyesinde farklı bir birime geçme e, gibi düşünebiliriz. Böyle kilitli kapıların açılması, üç kişinin ortak bir işler yapabilme ihtimali var, onu gösteriyor. Bu kadar sıkıntım var fakat e, bir kadınla yaşadığım mücadele, bir kadına kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Anlayışlı olmasını istiyorum. Benden yana olmasını istiyorum. Fakat o nankörlük yapıyor. Yaptığım iyilikleri bile unuttu diyebilirsiniz.
Yeni biriyle tanışma ya da bir ilişkinizde bir problem vardır. Bu ilişkiyi daha sağlam temellere oturtarak ilişkiyi e, kurtarmaya çalışacaksınız. Şu iki gün iki hafta içinde böyle gelişmeler olabilir. Hayatım boyunca hep Pollyanna gibi dengede durmaya çalıştım. Çölü bile yeşertmeyi başardım. Bazı insanları yola getiremiyorum diyebilirsiniz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Malzeme bu. Şimdi yanımızdakileri değiştirmeye çalışmayalım. Kendimiz değişelim. Ee, olabildiği kadar kendimizi geliştirelim, ifade edebilelim. O anlamda değiştirelim dedim. Ee, ve yıldızların patır patır e, tepenizde patlaması ani fikirler, ani yaşanacak sürprizlerden bahsediyor. Bu yaşanacak sürprizler de sizi kurtuluşa götürür inşallah. Sadece mantığıyla hareket etsin diyor. Bakın, duygularla hareket ederseniz kesinlikle hayatınızdaki dalgalanmalar bitmeyecek. Duygu geçişleri yaşıyorum. Sinirlerimi iyice yıprattılar. Bir ağlıyorum, bir gülüyorum, bir seviyorum, bir nefret ediyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum diyorsunuz. Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz zaten. Muradınıza ereceksiniz. Hep kendinizi bir savunmak zorunda kalıyorsunuz. Fevri çıkışlarınız var. Ve şöyle söyleyeyim, yanınızdaki insanlar tarafından anlaşılamıyorum diyorsun. Yanımdaki insanlar beni anlamıyor abla. Hep kendimi savunmak zorunda kalıyorum. Halbuki yaptığım hiçbir şey yok. Yanlış anlaşılmaya, e, yanlış anlamaya kendilerini kodlamışlar diyebilirsiniz. Beklediğim bir para var. Belki bir arkadaşınız bir yerden bir alacağım var, gelecek, sana destek olacağım dedi. Ya da bir yerden, bir miras gibi bir yerden bir para gelecek. Ya da bir kredi çekeceksiniz. Ya da bir gömü bulacaksınız artık arkadaşlar, ne buluyorsanız birdenbire aniden gelecek bir paradan bahsediyor e, kartımız. İnşallah arkadaşlar öldüğünüz yerden kalkarsınız. Mecazi anlamda söylüyorum. Kişiler sizi eleştiriyor, umrunuzda bile değil, sadece bir soğuma oluyor aranızda. Böyle bir yargılıyorlar, sorguluyorlar, eleştiriyorlar, hatalısın, sen de şunu yaptın, sen de bunu yaptın gibi yakınlarınız tarafından. Fakat iş yine paraya bağlanıyor. Paranın akışı az olduğu için, para geliri olmadığı için abla bir şey yapamıyorum, elim kolumu bağlıyor parasızlık. Halbuki neler becereceğim diyorsunuz. Ben de hatalar yaptım. Ben de yanlış insanlara güvendim, paralarımı kaptırdım. Beni yedi bitirdi diyebilirsiniz. Artık ama olgunlaştım. Şarap gibi demlenmişsiniz bakın. İletişiminizde kuvvetli, bol bir kıyafet giymenizde sizin şöyle bir rahatlamanızı sağlayacak inşallah sevgili dostlarım.
Sonlar yaşıyorum. Sonlara doğru gidiyorum. İlişkimden yeni ayrıldım. Eşimden yeni ayrıldım. Ya da ayrılmak üzere izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, insanların hayatında böyle şeyler hepimizin hayatında var. Ne yapalım? Giden gider, yaşam devam ediyor. Güzelliklerle devam ediyor. Tabii ki her evlilik, her ilişki insandan bir parça bir şeyler götürüyor tabii ki. Ama hayatı lütfen akışına bırakın ve kendinize iyi davranın. Yara almayacak mısınız? Evet, yara alacaksınız. Anılarla yaşayacaksınız. Yargılayıp sorgulayacaksınız. Belki geçmişten eşinizi bekliyorsunuz halen. Gelse de tekrar birleşsek gibi ya da erkek arkadaşınız ya da bayan arkadaşınızı bekliyorsunuz. Artık olan olmuş, biten bitmiş. Gitti bitti diyor. Hep yakınınızdaki insanlardan zarar görüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, deniz olan bir şehre taşınma, deniz olan bir yere, sakin bir yere taşınmak istiyorsunuz belki. Birdenbire ani bir kararla bir göç, bulunduğunuz şehre şöyle bir arkanızı dönüp bir yerlere gidiş var burada. Sevecek, sevilecek ve mutlu olacaksınız arkadaşlar. Mutluluk hepimizin hakkı ve inşallah duaların gücüyle de iyi bir insan karşınıza çıkacak ve son kartımı da çektim. Harika. Tılsımlar paraları temsil eder. Para, para, para. Ee, Napolyon'un dediği gibi arkadaşlar, bir yerden gelecek bir miras. Birdenbire belki abla böyle bir şey mirasımız falan yok diyebilirsiniz. Hiç belli olmuyor bu işler arkadaşlar. Çok çünkü e, özel açılımlarda görüyorum. Hiç ummadıkları, bilmedikleri birilerinden bir şeylerin gelişi ve bu miras üzerinde varislerin problem yaşaması, birbirleriyle çatışması onu gösteriyor. Fakat hak ettiğiniz mal ve paraya kavuşum var burada sevgili dostlarım. Arkadaşlar, kolektif bir açılım yaptım. İzleyenin niyetine, sizin niyetinize. Arkadaşlar, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum videonun başında ve sonunda. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan lütfen mesaj atın. Ben size mutlaka dönüş yapıyorum. Birlikte karar veriyoruz randevu saatine. Karşılıklı konuşarak falınıza bakıyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Çok çok sağ olun. Hoşça kalın.